Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle körüklü zarf bohça yapımını paylaşmak istiyorum. Bunu da gene birlikte yapalım inşallah. Şimdi burada kullanacağım kumaşım Osmanlı ipeği. Şöyle bir kumaş. Zarf bohçalarda kullanılan kumaş bu. Osmanlı ipeği kumaşımız var. Bunu hazırladık. Ölçülerine başlayalım hemen şimdi. Şimdi kumaşımızın öncelikle kenarlarında kesinlikle hiçbir şekilde yamukluk olmaması gerekiyor. Yamukluklar varsa yamuklukları çıkartın. Daha sonra eni 65 santim, boyu da 2 metre arkadaşlar. Şu kısmı 65 santim, burası da 2 metre kumaşımın. Şimdi hemen şuradan başlayalım arkadaşlar yapmaya. Buradan 8 santim ölçü alıyorum arkadaşlar. Şöyle kıvırarak, bakın şöyle şuradan 8 santim olacak. Tam 8 santim olacak şekilde şöyle ütümüzle burayı boydan boya gideceğim. 8 santim ölçerek bu şekilde ütü izi yaparak gideceğim arkadaşlar. Bu arada ütünüzü naylon ayarında tutarsanız iyi olur. Çünkü bu kumaş naylonsu bir kumaş arkadaşlar. Çok çok sıcak yaparsanız belki yapışma falan yapabilir. Onun için naylon ayarında böyle ütülüyorum. 8 santimden hem bu kenarımı hem de diğer kenarımı 8 santimden şöyle ütü izi yaparak gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın her iki kenarımı da 8'er santimden ben ayarladım. Bu şekilde. Şimdi buradan 45 santim bir ölçü alacağım. Şurayı katlıyorum. Buraların net olması gerekiyor arkadaşlar. Bize zorluk çıkartmaması için ölçümlerimizi kesinlikle net yapalım. 45 santim dediğim gibi ölçü alacağım. Hem bu taraftan ölçelim hem de bu taraftan. Evet, tam 45 santime 45 santim. Yani şöyle. Buradan da gene şöyle ütümüzle izimizi yapalım.
Bu bizim bohçamızın heybe kısmı arkadaşlar. İçerisinde doldurulacak olan kısmı bu. Yani burayı ne kadar derinlikte yapmak isterseniz buraya o kadar katlayacaksınız. Şimdi burayı açalım arkadaşlar. Burası da bizim körük olan kısımlarımız. Şunlar da körüklerimiz. Buradan şimdi şu çizgimizin olduğu yerden açıyorum şöyle. Ve makineyle buralardan dikeceğim için bir makine ayağı kadar aşağı yukarı bir parmak kadar geriden kesiyorum arkadaşlar şöyle. Buradan da gene şu hizanın bir makine ayağı kadar bu tarafından keseceğim. Ve bu kumaşımı buradan boylu boyunca en başa kadar çıkartacağım. Benim yerim birazcık dar olduğu için bunları gösterirken biraz zorlanıyorum ama şöyle çıkartıyoruz. Evet, şimdi karşı tarafı da yine aynı şekilde çıkartacağım arkadaşlar. Şu tarafımı da açtıktan sonra bir makine ayağı kadar olacak yer geliyorum ve buradan bir makine ayağı yine bırakıp bu şekilde kesip çıkartıyoruz. Evet, bakın arkadaşlar bu şekilde oldu buraları. Şimdi bu kısmımız böyle dursun. Şuraya da arkadaşlar bu kısmımı da şöyle çok küçük bir kısmını içeriye doğru kıvırıyorum. Şöyle 1 santim kadar. Çok değil burası. Şöyle çok az 1 santim kadar bir kısımdan içeriye doğru burayı kıvırıyorum arkadaşlar. Bir ütü basıyorum buraya. Böyle.
Evet. Burası böyle duracak. Ama şimdi öncelikle biz şu ucumuza, bu çevirdiğimiz ucumuzu şuradan açıyorum. Şuraya şöyle arkadaşlar, çok kalın olmadan şöyle bir makine ayağı kadar kıvırıp buradan boylu boyunca düz dikiş dikiyorum. Evet arkadaşlar, bu kenarımı boydan boya diktim ince bir şekilde. Şimdi şurada körüklerimizi ayarladığımız yerler vardı. Bakın burada burayı şöyle şu şekilde katlıyorum. Ve burada zaten dikeceğimiz bir makine ayağı boşluk bırakmıştık. Buradan önce böyle dikeceğim. Buraya kadar geleceğim. Burayı dikerken dikkat edelim kesinlikle. Güzel bir şekilde muntazam dikmemiz gerekiyor kaydırmadan. Burayı şu şekilde diktikten sonra, bu şekilde geldikten sonra şuradan şu kumaşımızı, ucunu dikmiş olduğumuz kumaşımızı şu tarafa alarak bu tarafa düz dikişle devam edip gidiyoruz şurayı. Burayı da buraya düz dikişle bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Çevirmemi tekrar göstereyim. Bir kez daha burayı göstereyim. Bakın şöyleyken şöyle kapatıyorum. Önce buradan dikiyorum. Buraya geldikten sonra bu kumaşımı bu tarafa alıp burayı da dikiyorum.
Şimdi buraya kadar geldik arkadaşlar. Bakın burada kumaşımızın öbür ucunu ütülemiştik ya. Şöyle bir ütü izi yapmıştık kumaşımızın öbür ucunda. Şimdi o ütü izimizi de bunun üzerine getireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunun üzerine hemen şurasından bu ütü izimizi de koyup dikişimize devam ediyoruz. Boydan boya sonuna kadar dikeceğim böyle. Karşı tarafta da gene aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Kaydırmadan dikmeye ve köşelerine dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bakın söylediğim gösterdiğim şekilde diktik. Burada şu anda körüklerimiz oluşmuş durumda. Şöyle her iki tarafta da körüğümüz oluşmuş durumda. Şimdi burada bu atan bir kumaş olduğu için hem de işimiz muntazam olsun diye bu kenarlardan bütün boylu boyunca overlock gidiyoruz arkadaşlar. Overlock makinesi olmayanlar için de sarma ayağınızı takarak sarma yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bunu kesinlikle yapın yani. Gerekli yani, bunsuz olmaz. Buradan başlayacağız. Böyle boylu boyunca overlock'umuzu yapıyoruz. Her iki tarafı da tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, overlocklarımızı gittik. Kenar overlocklarımızı. Eğer temizlenmesi gereken iplikleriniz varsa hala da onları da temizleyelim. Şu anda bakın körüklerimiz oluşmuş durumda aslında. Şöyle baktığımızda. Şimdi bu aşamadayken burası bizim şu iç kısmını da şöyle göstereyim. İç kısmımızın da şu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Burada bolluğumuz var tabii ki. Körüklerimizi ayarlayacağız oraya. Şimdi şu kapak kısmımıza çizim işlemimizi yapacağız. Ama çizim işlemimizi yapmadan önce şöyle bir ütüleyelim. Ki burada bir herhangi potluk falan varsa, bir bolluk molluk varsa onlar bir gitsin. Olmadığını görelim yani daha doğrusu. Net olması için bunlar önemli. Şimdi Benim şöyle bir kalıbım var arkadaşlar. Bu bohça kalıbım. Bunu şuraya yerleştireceğim. Şuraya yerleştiriyorum şöyle ve buradan çizimimi yapacağım arkadaşlar. Tam ortalayacaksınız şöyle. Evet, buradan çizimimizi yapalım. Aynı şekilde bu tarafı da yapalım. Bu uçan kalem arkadaşlar, ütüyle uçacak. Onun için bunlar büyük kolaylık oluyor. Evet. Bohçamın kapak kısmını bu şekilde ayarladım. Şimdi bu çizmiş olduğumuz yerlerden dikiş ayarımızı düşürerek düz dikişle dikeceğiz arkadaşlar. Dikiş ayarımızı düşürmeyi unutmayalım. Şu köşelere geldiğimizde daha sivri dönmemizi sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, düz dikişte dikiş ayarımı 1,5'a kadar düşürdüm. Ve iğnemi batık pozisyonda tutacağım arkadaşlar. Köşeyi dönerken size göstereyim. Bakın buraya geldiğimizde şöyle köşeleri bu şekilde dönüyoruz. Ve devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, dikişlerimizi tamamladıktan sonra şimdi hemen dikişlerimizin çok az gerisinden düzgün bir şekilde kesip çıkartıyoruz. Ön kısımda çirkin durmaması için buraların hemen hemen eşit ayarda, eşit uzunlukta geriden kesilmesi gerekiyor. Dikişe kesinlikle zarar vermeyeceğiz. Hiçbir dikişimizin atmaması lazım. Burada kesinlikle dikkatli bir şekilde kesmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, bu parçalarımız çıktı. Şimdi şuradan rahat döndürebilmek için şuralara çıt atıyoruz. İki kenarımıza. Evet. Şimdi de bütün kumaşımızı olduğu gibi çeviriyoruz arkadaşlar. Hem bu tarafı hem bu tarafı. Bu tarafı da çevirirken gene şu uç kısımlarımızı şöyle sökücümüzün arka kısmını kullanarak uç kısımlarımızın iyice dönmesini sağlayalım. Yani şöyle düzelteceğiz. Döndürdükten sonra şöyle iyice döndüreceğiz buraları da. Şöyle. Buraları döndürdükten sonra hemen ütümüzle ütümüzü açalım hemen. Evet, ütü yapacağız arkadaşlar buradan. İyice açtıktan sonra her yerini bir ütüleyelim. Evet, ütümüz ısındı. Şimdi hemen buradan dikkatli bir şekilde bütün her yerini açtırarak ütülüyoruz arkadaşlar. Kenarlarımızda. Gördüğünüz gibi uçan kalemde hiçbir leke, hiçbir iz kalmıyor. O yönden büyük bir kolaylık. Şimdi şurada bir yerimiz kalmıştı arkadaşlar. Bakın birazcık içeriye kıvırmıştık. Bunu gene aynı şekilde kıvrılmış şekliyle ben şuradan ütülüyorum. Buradan bir düz dikiş geçeceğim arkadaşlar. Buraya düz dikişle, burayı da düz dikişle sabitleyeceğim. Şu anda elimde ütü olduğu için hani burayı da göstermiş olayım. Şimdi oraya düz dikişle dikeceğim arkadaşlar ama ütümüz hazır çalışıyorken şu körük kısmı nasıl ayarlıyoruz onu göstereyim. Bakın şöyle çevireyim. Şimdi körüklerimiz şunlar. Buradaki kısımlarımız, körüklerimiz. Bakın şu haliyle, ütüsüz haliyle bile zaten çok net, çok belli yani. Şimdi burada, şurada bir dikiş yerimiz var. Dikiş hizamız tam net gözüküyor mu birazcık da şöyle. Şurada bir dikiş hizamız var. Buraya hemen şöyle iyice belirginleştiriyorum. Şimdi şuradaki uç noktamızı da, bu uç noktamızı da şöyle içe katlayarak Bir ütü daha gidiyorum buradan. Burası bu şekilde. Bu kenarım. Evet. Aynı işlemi burası için de yapalım. Eğer dikişlerin kumaşa dikkat ediyorsanız arkadaşlar, kumaşın kesimi yamuk değilse, dikişleriniz de yamuk değilse buralarda kesinlikle zorlanmazsınız. Ama yamuk olursa buralarda çok çok zorlanırsınız. Denk düşmeyebilir. Yani bunun belki de özelliği o. Şuralardan yapıyorum. Şimdi de alt kısmımız. Bu iki kısmımız böyleydi. Burayı da şimdi şöyle kaldıralım. Bunu da içeriye doğru bükelim. Bakın tam köşe olacak şekilde. Şuralar. Şuradan önce şuraya basalım. Burası da şu şekilde. Evet, burayı ayarlarken biraz zorlanabiliriz belki. Bakın şu kenarda göstereyim. Bu şekilde olması gerekiyor yani köşelerimizin. Önce bu taraftan katladık. Sonra da bu taraftan dengeli bir şekilde katlayacağız bunu. Şöyle. Evet. Bakın. Şöyle yakından göstereyim. Bu şekilde bohçamız hazırlanmış oldu arkadaşlar. Şu kısmına dediğim gibi düz dikişle dikeceğim orayı. Oranın dikişini de göstereyim hatta size. En son haliyle bohçamız, körüklü bohçamız bu şekilde hazırlanmış olacak. Evet, şöyle açıkta olan kıvırıp ütü yaptığımız yere şimdi düz dikişle bir dikiş gideceğiz ve bohça işlemimiz bitmiş olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bohçamızın fiyonkunu yapmasına geçelim. Fiyonkum için aynı kumaşımdan, Osmanlı ipeğimden 78 santime 16 santim, 16'ya 78 kumaşımı hazırladım. Şöyle kumaşımı ortadan ikiye katlıyorum. Buradan sonrasını biraz daha hızlı yapmaya çalışalım. Videonun süresi çok uzadı. Şöyle hemen bir kez ütülüyorum. Şöyle orta noktasını bulacağım arkadaşlar. Ve buradan bakın şu kenarlarımızda fiyonk şeklinde olabilmesi için ben cetvelimin şu kısmından yardım alacağım. Burayı çiziyorum şöyle. İki kenarı da katladım ya böyle arkadaşlar. Buradan hemen şöyle çiziyorum. Bakın. Bu çizdiğim yerden dikeceğim. Yani bunu buradan dikeceğim. Tabii ki bunu da ayrıca dikeceğiz. Aynı şekilde. Şuradan gelirken de şöyle dikeceğiz arkadaşlar. Buradaki dikiş payımızı unutmayalım. Şöyle dikeceğiz. Bunu da yine bu taraftan getirip buradan dikiyorum. Şurada bir boşluk bırakacağım. Şurada bir açıklık bırakacağım çevirmek için. Evet arkadaşlar, köşelerimizi dikmiştik. Buradan işaretlediğimiz yerden dikmiştik. Makasımızla bu hizanın az gerisinden de makasımızla çıkarttık. Şimdi şurada bir boşluğumuz vardı. Bu boşluğumuzdan da hemen kumaşımızı ters çevireceğiz. Şöyle. Buradan şu ipliklerimizi keselim. İçinde belki kötü görünebilir. Evet, buradan çeviriyoruz arkadaşlar. Şuraları da gene şu şekilde uçlarını sivri olsun diye iyice döndürüyoruz. Diğer kenarı da çevireceğim. Bir ütüsünü yapacağım. Ve şurayı da dikeceğiz arkadaşlar. Şunu hemen çevireyim, göstereyim size.
Evet, şurayı burada açıkta kalan kısmımızı da şöyle iç kısma gelecek şekilde hemen şuradan incecik bir dikişle dikiyorum. Ve ütüsünü yapıyorum. Arkadaşlar dikişimi buradan yaptım. Ütümü de yaptıktan sonra şimdi şöyle burası tam orta noktası. Her iki tarafımı da şöyle üst üste gelecek şekilde getiriyorum. Getirdikten sonra da buradan elimizle büzgü alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı tutturuyorum. Daha sonra da bunları birbirine tutturuyorum. Bakın bunları birbirine tutturuyoruz. Şöyle olacak fiyonkumuzda. Buradan şimdi dikişimizi yapacağız aslında ama dikişi yapmadan şöyle bir ip yardımıyla birkaç sefer burayı modelimizi bozmadan doluyoruz. Sıkı bir şekilde. Şöyle arka kısmından düğümümüzü atalım. Dediğim gibi bunu bohçamıza monte ederken gene iğne ile yapacağız yani. Şöyle sarmamız da yeterli. İğne ile tuttururken zaten dikeceğiz onu bohçamıza. Bakın fiyonkum da benim bu şekilde hazırlandı. Şimdi şunu nasıl geçireceğiz arkadaşlar? Bunu da şöyle yapıyoruz. Buradayken şunu içerisinden geçireceğiz. Bakın böyle. Ön tarafa alacağız. Bunu da bohçama dikeceğim arkadaşlar. İsterseniz böyle dikebilirsiniz. İsterseniz böyle. Nasıl istiyorsanız. Körüklü bohçamız son haliyle böyle hazır. Dediğim gibi arkadaşlar buradan iğneyle iplikle buradan önlü arkalı şuradan dikilecek artık. Sadece o işlem kaldı. Video süresi gerçekten çok uzun oldu. Ben buraya kadar gösterdim. Bunu da artık dikeriz. Bunlar satılık arkadaşlar. Yani yapmış olduğum bu ürünlerin satışını da yapıyorum. Bunları Instagram'da Hanzade Gülü Çeliktaş sayfasından bulabilirsiniz. Bir tane iğne oyası, bir tane de dikişle ilgili olan sayfam var. Hangisinden olursa olsun yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu bohçaların mesela şurasını Fransız güpür geçirebilirim. Ya da kanaviçe geçirebilirim, dantel geçirebilirim. İstediğiniz büyüklükte de bunları hazırlayabiliriz. Bunun en son olarak ölçülerini verecektim size. 48 santim arkadaşlar bu kısmım. Bu kısmım da 47 santim.
Evet, 47'ye 48 santim. Ölçülerim de bu şekilde. Bence gayet ideal bir büyüklükte oldu arkadaşlar. Tekrar şu iç kısmının büyüklüğünü de göstereyim size, bakın. Şöyle körüklü olduğu için içerisine pek çok şey alacaktır zaten. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız eğer beğen yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Malzemelerimi hazırladım. Kaneviçenin geçirilmesini görmek isteyen arkadaşlar olmuştu. Onlar için de inşallah kısa süre sonra bir video çekmeyi düşünüyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.